dokuz maddesindeyiz Fuat Bey. Performans değerlendirme. Ee, bence standardın en az, yani kendi ününü hak etmeyen maddelerden bir tanesi. Özellikle dokuz bir dokuz iki, yani iş tetkik haricinde dokuz bir maddesi için konuşuyorum. Aslında dokuz bir maddesi tüm prosesin, yani tüm süreçlerin performansının izlendiği bir madde aslında. Değil mi? Çok önemli bir nokta ve bununla alakalı e, firmalar şunu istiyor aslında. İzleme, ölçme, analiz, değerlendirme için önce bir metot belirle. Bunları nasıl yapacaksın? Kimle yapacaksın? Nasıl değerlendireceksin? Bu nerelere girdi olacak? Nerelere çıktı olacak? Bu durum bazen yönetimin gözden geçme toplantısının girdisi bile oluyor. Ki ağırlıklı olarak. Yani o yüzden bu performans değerlendirme bence şanını en az hak eden madde. Bilmiyorum sen ne diyeceksin?
Aynen. Şimdi zaten <clears throat> dokuz maddesine bakarken dokuz bir bir ile dokuz bir üçü beraber bakmak lazım. Çünkü dokuz bir birde nelerin ölçüleceğine karar ver diyor. Ama ondan sonra dönüyor gidiyor dokuz bir üçte de diyor ki <laughs> ürünün e, uygunluğunu, müşteri memnuniyetini, kalite yönetimi performansını, risk fırsatları, dış tedarikçi.
Evet. Evet.
Yani aslında neyi ölçeceğini de söylüyor. Dolayısıyla bunları kimler ölçecek, e, nasıl değerlendirilecek, eğer iyileştirme alanları varsa bunların üzerinden nasıl gidilecek, hepsinin toplu şekilde ele alınması gereken ve buradan da elde edilen bilgiler doğrultusunda <clears throat> onuncu maddede yani e, standartların, yönetim standartlarının temeli olan sürekli iyileştirmeye girdi olacak kurgunun tam kurulmasını ve buradan yürütülmesi isteniyor.
Evet, yani senin saydıklarına bakıyorum. A. Ürün ve hizmetin uygunluğu. B. Müşteri memnuniyeti. A, C. Kalite yönetim sisteminin performansı. D. Planlama. E. Risk. F maddesi dış tedarikçiler, yani satın alma. Ve G'de kalite yönetim sisteminin iyileştirilmesi aslında tüm yönetim sisteminin performansından bahsediyor.